Değerli dostlar, bugün Ankara'nın Altındağ ilçesinde bulunan Karapürçek Kurban Pazarı'na geldim. Gördüğünüz gibi çoğu yerler e, gelmiş. Kurbanlıklar e, var. Koyun, dana. Geldiğiniz zaman bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz çekim yaptım sizler için. Bu arada kanalıma abone olur, like atarsanız beni sevindirirsiniz. Şöyle çekeyim arkadaşlar. Şu an gelmiş durumda. Mallar burada arkadaşlar. Arkadaşlar, hayvanları tartılacak tartımız gelmiş. Burada canlı tartım var. Burada kesim yerleri muhtemelen. Şöyle Karapürçek'te şöyle çekeyim. Böyle calaskallar hazırlanmış kurban için. Geldiğinizde alabileceğiniz yerler mevcut arkadaşlar. Bakın bu, bu köşe boş ama ön köşelerde bayağı yer var. Bayağı dolu malların olduğu yerler var arkadaşlar. Şöyle içeriden görüntü. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben böylesi geniş olarak çekiyorum. Bakın bu bölge biraz boş. Baştan sona, ama bunlar yavaş yavaş gelecek. üç gün olmuş açılalı.
Şöyle hayvanların yemleri falan gelmiş, samanları. Bakın bu alan boş arkadaşlar. Ama bunun altına doğru çoğalıyor. Şöyle bakalım. Bu tarafta daha fazla. Burada ne varmış bakalım bir arkadaşlar. Arkadaşlar burası da kesim alanı. Şöyle bakın. Şurada bir cam açık. Oradan şöyle size göstereyim. Burası da şöyle Karapürçek kurban alanı arkadaşlar. Burası da kesimhane. Kesimhanenin dıştan görünümü arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, otuz beş A'da abilerimiz pazarlığı bitirdiler inşallah. Kaç lira oldu abi? Hayırlı uğurlu olsun. Malınız tut. Suat Pazar'da'ya göre bir ikram.
Buyurun. yüz kırk.
<laughs> Tut abi.
yüz yirmi beş. yüz kırk dayı. Yok, yüz
Abi.
yüz otuz beş.
Abi. Yapın bir iyi.
yüz otuz beş dayı. Son şey yüz otuz beştir. Hayırlı uğurlu olsun. yüz otuz hayırlı olsun.
Abi yüz otuz hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın abi.
Amin. Amin.
İki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. Burası Ankara Karapürçek.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun. otuz beş A'da abimiz malını sattı inşallah. Şöyle mallarımızı tekrar tek tek göreceğiz. Abi tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Şimdiden hayırlı bayramlar olsun.
Sağ olasın abi.
Abi burası Muş malı gelmiş. otuz beş A'da arkadaşlar. İlk çekimimizi burada yapıyoruz. Altında Karapürçek. Abi mallarımızı şöyle bir görelim. Bakın.
Şöyle bir çekim yapıyorum. Şu baştaki satıldı arkadaşlar. Az önce baştakini az önce satıldı. Abilerimiz aldı. Abi şimdi bunlara ne diyoruz abi? Bunlar mesela şu sarıdan başlayalım. Şu ne, ne kadar?
Bu sarı canlı e, beş yüz elli kilo falan gelir. beş yüz altmış kilo gelir.
Evet abi.
Buna yüz kırk beş istiyoruz.
yüz kırk beş.
Evet abi.
Evet abi. Şu yerde yatan var. O biraz daha büyük sanki.
Şu, bu biraz daha büyük. Bu ortalama yedi yüz yedi yüz elli kilo.
Ay maşallah.
Bu biraz daha bundan daha büyük.
Evet.
Buna da yüz altmış istiyoruz.
yüz altmış istiyoruz.
yüz altmış istiyoruz abi.
Burada aşağı yukarı yüz kırk beş, yüz altmış. Şunlar falan. Şu biraz ufak gibi abi. Şu ufak.
Şu ufa buna yüz yirmi beş istiyoruz. dört yüz dört yüz elli kilo.
yüz yirmi beş. dört yüz elli kilo gelir abi.
Evet, e, Muş'un malı, yayla malı, e, yayla malı.
Muş'un malı. Muş yayla malları. Evet abi.
Yaylada otlamış.
Şimdi gel. Evet. O yandaki ne gelir abi aşağı?
Şu yandaki, şu yandakine de yüz otuz istiyoruz.
yüz otuz istiyoruz.
Bundan e, bir yetmiş kilo daha büyük.
Biraz daha büyük. Evet.
E, şu, şu da or-, ortalama yedi yüz yedi yüz elli kilo gelir.
Şu başta var bir ala. Evet abi. Ona ne dedik?
E, buna da aynı öyle yüz altmış beş istiyoruz.
yüz altmış beş istiyoruz.
Evet abi.
Bu tarafta var abi. Şu başta bir kahverengi olan var.
Şu en baştaki e, bunlar neredeyse aynı. O da yedi yüz elli kilo falan.
Evet.
Buna da yüz altmış beş istiyoruz.
yüz altmış beş istiyoruz.
Evet abi.
Bunlarda pazarlık payımız var abi.
Vardır abi, pazarlık payımız tabii ki var. Ya her konuda
Burada en ufağı hangisi abi? En ufağı böyle geldi mi alabileceğimiz.
şu alabileceğin en ufak bütçe uygun, şu bir, iki, üçü de uygun.
En ufağımız bütçeye uygun. Üçü de uygun diyoruz abi.
Evet yani, e, aralarında pek fazla bir kilo yok.
Evet.
Yani şunu yüz otuz demiştik, buna yüz yirmi beş demiştik.
Kilosu. Evet.
Bunu da yüz otuza veririz. Bu da Montofon, ırklı bir hayvan.
Hmm.
Sıkıntı yok.
Evet. Şöyle bir bakalım. Abimizin yeri otuz beş A'da Muşmalı abimiz. Geldiğiniz zaman abi telefon numaramızı da verebilir miyiz?
Tabii ki abi sıfır beş yüz otuz dokuz yüz yetmiş dört altmış dört kırk dokuz.
altmış dört kırk dokuz.
kırk dokuz abi.
Evet abi. Burası otuz beş A, hemen girişte bulunuyor abimizin yeri Muş malları. Bakın. Burası Altındağ'da arkadaşlar. Karapürçek. Abimizin yeri burası. Mallar otuz beş A. Şöyle çekeyim. Muş'un malı. Telefon numarasını verdik. Volkan abimizi ararsınız. Size yardımcı olacak. Suat Pazar'da kanalına gelenlere yardımcı oluyoruz değil mi abi?
Abi abi az önceki pazardan dolayı teşekkür ederiz size bir.
İkramımız oluyor. Sağ ol. Teşekkür ederim abi. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.